Merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Show T V'nin sevilen dizilerinden olan Kuzey Yıldızı İlk Aşk dizisi bu akşam yeni bölümüyle ekranlarda hayranlarıyla buluşacak. kırk birinci bölümüyle ekranlara gelecek olan dizide bu akşam düğünümüz var ve bu akşamki bölüm çok eğlenceli ve dizi hayranları dizinin yeni bölümünü heyecanla beklemekte. Dizinin kırk birinci bölüm kamera arkası setten gelen fotoğrafları sosyal medyaya düşer düşmez sizler için yeni bir video hazırladım. Setten gelen eğlenceli görüntüler çok muhteşem ve fotoğrafları bir araya getirerek bir video hazırlayarak sizler için sunuyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup destek olmayı, bildirimleri açmayı, like etmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça